Şimdi datalist'le verilerimizi listeledik. Şimdi
Ha, geldi geldi.
edit mode, bakın. Datalist'imiz seçiliyken bir properties'ine gidiyorum. Özelliklerine gidiyorum bakın. Eventlerine geliyorum. Bakın şuraya bakın. Cancel command, delete command, edit command. Ondan sonra ne var? Update command var. Bakın bizim için otomatik hazırlanmış. Repeater'da ne yapıyorduk? İşte gelen butonun düzenleme olduğunu ya da silme olduğunu if'le kontrol ediyorduk, değil mi? Burada ise arkadaşlar özel bizim için yazılmış hepsi. Cancel, delete, edit, update'i bizim için yazılmış. Sen sadece command argümanlarına karar veriyorsun ve command name'lerine karar veriyorsun. Bakın şimdi bizim şu butonumuzun adı neydi? Bakın item template'e dönüyorum.
Evet.
Bunun adı edit değil mi?
Evet.
Bakın geliyorum. Bu edit butonuna geliyorum. Command name'ini eşittir edit diyorum. Bakın edit dediğim anda otomatik olarak gidiyor, edit command çalışıyor. Ben buna edit dediğim için. Delete'e geliyorum. Command name'ine eşittir delete diyorum.
Allah Allah.
Bakın update'e geliyorum. Command name eşittir update diyorum. Cancel'a geliyorum. Command name eşittir cancel diyorum. Bakın direkt command name'lerini verdim. Tamam mıdır? Bekliyorum. Şimdi command name'leri gel verdik. Bakın geliyorum. Şimdi datalist'e geliyorum. Properties'ine geliyorum arkadaşlar, eventlerinden. Edit command'a geliyorum bakın. Edit moda geçtiğinde ne olacak?
Tamam tamam. Kaçırdım onu.
Datalist biri seçtim.
Tamam.
Sağ işaret parmağımla Properties'e tıkladım. Ve mouse'un konumunu değiştirerek şurada görünen yıldırım simgesinin üstüne tıkladım.
Edit command diye bir şey yazıyor. Ona mouse'un sağ işaret parmağımla iki defa tıklamak suretiyle arka taraftaki datalist birin edit command'ını açtım. Tamam mı?
Hocam bu Tamam hocam.
Anlaşıldı mı?
Command name'leri yazdıktan sonra Datalist'e gelirken hata verdi.
Ben de açılmadı. Allah Allah.
Niye verdi?
Yanlış yazmışsındır. Bir yerin şeyini silmişsindir. Smart bir tek silmişsindir orada.
Hocam ben de çift tıklayınca nedense o şey gelmiyor.
Geleyim mi tıklamaya?
Ha.
He.
Yani event'e tıklayınca çalı- eskiden geliyordu, şimdi gelmiyor.
Eskiden geliyordu, şimdi gelmiyor.
Evet.
Peki sayfadayken F yediye bas bakayım, code behind'de görünüyor mu?
Ha, pardon pardon. Çalışıyormuş da site o yüzden.
Tamam. Şimdi edit command'a geldim. İzleyin şimdi. Geleceğim şimdi yanına. Datalist bir nokta edit item index eşittir tıklanan satırdaki item'ın indeksidir diyorum. Bunun edit moduna gideceksin diyorum. Ve bakın izleyin. Şurayı gelip seçiyorum. Postback haricinde bakın. Postback'i almıyorum. Sağ tuş refactor extra, extract method diyorum. Ve adını doldur koyuyorum. Ve gelip bunun altında doldur metodunu tekrar çalıştırıyorum. Metot haline çevirdim burayı. Doldur metodu ve geldim altında çalıştırdım. Şimdi bakın ne olacak. Bir izleyin. Bakın edit moda geçtim. Gördünüz mü? Beverage ve açıklamaları geldi. Cancel daha çalışmaz çünkü yazmadım.
Yani burada değişik bir şey yok.
Bence gidelim.
Gideceğim.
Nasıl?
Tamam mıdır?
Bir yan mı var?
Ne oldu, sorun mu var?
Hayır, bir şey aynı C V'de yani ekstra sadece benimki eksikti.
Bir şey...
O C V'ye takıldı hocam.
Aa, onu hesaplattırıyorlar.
Geldim. Efendim?
Onu mu hesaplattırıyorlar ya?
Çok değişik. Şimdi geldim.
Yok söyleyeyim.
Kalbim var benim. Tamam mıdır? Datalist'e geldim.
Kaç tane acaba?
Properties'ine cancel command'a geldim. Cancel command'da geri döndürmem lazım değil mi? Şeyde ne yapıyorduk? Edit indeksini repeater'da ne yapıyorduk Neslihan?
Hmm.
Bilmiyorsun.
Repeater.
Ya videoyu izlemiştim bir de değil mi? Başka kim vardı Sinem Hanım, siz de videoyu izlemiştiniz.
Ben yoktum hocam orada.
Ben soruyu alabilir
<laughs>
İzledim ben de yani.
Cancel command'da ne yapıyorduk Datalist birde? Datalist bir nokta edit item index eşittir ne diyorduk?
E nokta.
E nokta
E nokta item index diyenler var. Yok mu arttıran? Mini olsaydı söylerdim işte. Rahmetli. Gerçi o Bodrum. Eksi bir diyorduk. Ve altına doldur diyorduk. Bakın çalıştırıyorum şimdi. Bakın geldim. Edit'e tıkladım. Edit moda geçti. Cancel dedim. Geri döndü.
Bir şey var mı?
Edit, cancel. Edit, cancel. Bakın görüyor musunuz? Otomatik olarak algılıyor oraya gittiğini.
Oo.
Edit, cancel. Ya büyük bir şey yok yaptıkları.
Allah Allah.
Arkada if koymuşlar. Edit ise bunu yap, şuysa bunu yap.
Eksi bir olunca da hiçbir şey yapmıyor.
Aynen. Eksi bir olunca da indeksi çevir.
Eksi
Şimdi arkadaşlar şu şekilde kayıtlarımız listeleniyor değil mi? Biz mesela edit moda tıkladık. Gayet güzel. Ve buradan update'e tıklayacağız değil mi? Peki hangisinin update'ine tıkladığımızı bu nereden bilecek?
İndekslerden.
şey Datalist
İndeks numarası.
İndeks numarasından. İndeks hadi I D'ler varsa, arada silinmiş olan bir şey varsa.
Hangisinin altında? Seçili yerden
Arka planda bir yerde I D tutmamız lazım değil mi?
Datalist indeksten
Tıklananın I D'si, tıklanan item'ın I D'si. Yani ben hangi satıra tıklarsam o item'daki olan indeksin değerini almam lazım. Yani bunun arka planda bir değeri tutulmalı, I D'si olmalı bu da ve buna göre işlemler yapmalıyım ben. Bakın bunu bize Datalist çok güzel bir şekilde sağlıyor. Sen diyor ki benim itemlarımı, yani her bir satırımı özel bir anahtar kelime ile işaretleyebilirsin diyor. Bunu bakın Datalist birin properties'inden data key field'la yapıyorsunuz. Yani her bir item'a bir key veriyor, anahtar kelime. Ve bu anahtarı ne olsun diyoruz biz? Kategori I D olsun diyorum bak. Bakın.
Kendisi I D yaptı.
Data key field'ı kategori I D olsun diyorum. Yani bu dataları birbirinden ayıran şey kategori I D'leri olsun diyorum. Benim veri tabanından gelen kategori I D'm olsun diyorum. Tamam mıdır? Anlaşıldı mı? Şimdi bakın çalıştırıyorum. Edit moda geçtim. Bakın yine geldi. Ama artık arka planlarında ne tutuluyor? Birer I D tutuluyor. Şimdi biz bu I D'yi alacağız. Bakın nasıl alıyoruz. Data key'lerinde tuttuk. Şimdi geliyorum Update command'a ya da delete command'a. Bakın datalist'in eventlerine geldim.
Neyi yapalım? Update command. Tıklıyorum buna. Bakın integer I D eşittir diyorum. Datalist birin keylerinden, data keylerinden hangisi tıkladığım satırdaki item'ın değerinden diyorum. Geriye ne döndürüyor? Object. Cast etmemizi bekliyor. Sen bir integer'sın diyorum. Bakın breakpoint atıyorum bir tane. Çalıştırıyorum. İzleyin bir. Bakın geldi, edit dedim. Update butonuna tıkladım. Bakın geldi. F on bire bastım. I D'miz ne oldu?
Bir al.
Geldi. Gördünüz mü? bir. Yazın bir buraya kadar. Devam ediyorum.
Güzel.
Şimdi <clears throat> update command'a geldik. Adını ve açıklamasını alacağım arkadaşlar. Nasıl alıyoruz bunu? Data grid'den text box'ı yakalamamız lazım değil mi? Bunu nasıl yakalıyoruz? Bakın geliyorum. String adı eşittir diyorum. E nokta item nokta find control text box bir diyorum. Ve as text box diyorum. Ve parantezi açıp kapatıyorum. Sonra diyorum ki adı bunun text'idir diyorum. Sonra geliyorum string açıklama eşittir. Parantez açıyorum, nokta text yazıyorum. E nokta item nokta find control text box ikidir diyorum. Tamam mıdır? Evet, text box'a da cast diyorum. Bunun da text'ini al diyorum. Artık ne var elimde? I D'si var, adı var, açıklaması var. Şimdi ne yapabilirim? İstediğim şekilde güncelleme sorgularını yazabilirim, değil mi? Geliyorum. Güncelleme sorgularımı yazıyorum. Adı diyorum, açıklama diyorum. Ve bakın şuradaki connection string'i global seviyeye alıyorum. Her yerden ulaşılsın diye. Ve güncelleme sorgularımı yazıyorum. Sonrasında tekrar doldur metodunu çalıştırıyorum.
Tamam.
Tamam mıdır?
Demişim.
Bakın çalıştırıyorum. Geldim beverage kategorisini Emrah Guess yazdım. Emrah'a Guess. Beverage yerine Emrah Guess yazdım. Update dedim. Bakın beverage geri geldi. Gördünüz mü? Tamam mıdır? Yazın.
Çalışmadı ki. <laughs>
Datalist'in update'ini yaptık. Silini yapalım arkadaşlar.
Hocam öğrenci işlerine gittiler.
Efendim. Kim?
Samet Beyler.
Neden?
Samet'i kovmak için.
Bir şey olmaz. Delete command'a geldim.
Saat kaçta kalkıyor öğrenci işleri?
Bilmiyorum.
Kapanıyor diye biliyorum ben.
Kaçta?
O zaman bilmiyorum.
I D'yi alıyorum arkadaşlar. Delete command'dan sileceğim şeyin I D'sini alıyorum.
Hala kapalı.
Aa, ben de kitap beraber alalım o zaman.
Gittiğimde, gittiğimde kapalıydı. Açıksa hemen gidip alayım mı hocam?
Hocam kitapları siz getirmeyecek miydiniz?
Bir tane kitap buldum, o da yine İngilizce. Bir şey anlamadım ben.
Ya
Değil.
Datalist'e geldim.
herhalde.
Bir de değil.
Microsoft parça parça oluyor.
Silme kodunu yazıyorum arkadaşlar.
Delete command değil mi?
Evet. Delete from kategori istiyorum. Where kategori I D eşittir I D. I D'yi de buradan alır diyorum. Çalıştırıyorum. Doldur diyorum tekrardan. I D'yi aldım. Hangisini sileceğimi söyledim ve çalıştırıyorum. Bakın şimdi. En son yanlışlıkla eklediğimiz şu kayıtları silelim. Bakın data listinin altında ne var? Rastgele Emir Ages falan var. Geldim sildim, bakın birini gitti, gördünüz mü? Şunu da siliyorum. Bu da gitti. Şu en alttakini de siliyorum. O da gitti. Bakın Mehdi'yi siliyorum. O da gitti. Cevriye Sert'i de siliyorum. O da gitti. Gördünüz mü? Silme işlemi de bu şekilde arkadaşlar.